اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Kur'an'a Psikolojik Bakış.
Hazırlayan ve sunanlar Psikiyatrist Hüseyin Günay, Psikolog İsmail Kılınç ve Yakup Tutum.
Sevgili dostlar merhabalar. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyoruz. Bugün de bu bölümde de Kur'an-ı Kerim'e Psikolojik Bakış programında yine yeni bir sureyi sizlerle beraber tahlil etmeye çalışacağız. İki stüdyo konuğumuz yerlerini aldılar. Psikiyatrist, yazar Hüseyin Günay Hocam bizlerle birlikte. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ve psikolog, yazar İsmail Kılınç bizlerle beraber. Efendim siz hoş geldiniz.
Teşekkürler Yakup Bey.
Evet, bugün çok yine bir önceki bölümlerde Duha suresini konuşmuştuk. Duha suresine çok benzeyen bir sure yine bugün gündemimizde olacak. Nedir efendim o? O İnşirah suresi tabii ki. İnşirah suresi de hemen Duha'dan sonraki nazil olmuş olan sureydi. Ve aynı dönemde nazil olduğu için de birbirine çok benziyorlar meal olarak baktığımız zaman. Efendim dilerseniz İnşirah suresini güzel bir karimizin yorumuyla bir dinleyelim. Hemen ardından buradayız.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب وإلى ربك فارغب.
Evet sevgili dostlar, devam ediyor birlikteliğimiz. Karimizden dinledik ve bakalım İnşirah Suresi bizlere neler söyleyecek? İnşirah Suresi'nden neler anlayacağız? Adı gibi bize inşirah verecek mi bakalım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bismillahirrahmanirrahim. Dilerseniz ilk birkaç ayeti ben dillendirmiş olayım İsmail Hocam. Siz de yorumlamaya çalışırsınız. Ey Muhammed! Senin göğsünü açıp genişletmedik mi? Belini büken yükünü üzerinden kaldırmadık mı? Senin şanını yükseltmedik mi? Yine Peygamberimize hitap var İsmail abi burada.
Estağfurullah. Hocam gerçekten muhteşem bir sure. Baştan sona böyle ümit veren, inşirah veren, surur veren bir terapi suresi diyebiliriz. Sahabeler kendi arasında konuşuyorlar böyle Yahudilerle, Mekke'de bulunan Yahudilerle konuşuyorlar. İşte Hazreti Muhammed mi daha üstündü, Hazreti Musa mı daha üstündü diye böyle Yahudiler gündeme getiriyor. Burada sahabeler bir şey söylüyorlar böyle. Diyorlar ki Hazreti Musa dua etti, işte Allah'ım göğsümü genişlet diye. Ama burada bu İnşirah suresinde Allah Celle Celaluhu biz senin göğsünü genişletmedik mi diyor. Yani Peygamber Efendimizin göğsünü genişlettiğinden bahsediyor direkt. Böyle bir tane bu delili söylüyorlar Efendimizin üstünlüğüyle ilgili. Gerçekten Allah Celle Celaluhu Peygamber Efendimizin göğsünü genişletmiştir. Çünkü orada Mekke'de o dönemde 40 tane aşiret var. Ve her bir aşiretin bir lideri var. Her bir aşiretin silahlı ordusu var. Mekke böyle bir yer. 40 tane kabile var. Her kabilenin silahlı orduları var. Şimdi güzel peygamberimiz çıkıp La ilahe illallah Muhammeden Resulullah dediği zaman bu 40 aşiretin hepsine bir anda meydan okuyor. Mekke'de bir yönetim sistemi var. Orada Ebu Cehiller var, Ebu Leheb'ler var, Utbeler var, Şeybeler var. Yani çok karşısında çok büyük bir ordu var yani. Ve bu insanlar çevredeki ülkelerle savaş bile yapabiliyorlar. Yani böyle bir büyük bir güç var karşısında. Ve güzel peygamberimiz ortaya çıktığı zaman bunların hepsine bir anda savaş ilan ediyor. Ve müşrikler üzerine geliyor. Hatta ilk yıllarda gizli tebliğ yapıyor. Daha sonra açıktan tebliğe geçiyor. Ama her şeye rağmen çok darlanıyor Efendimiz. Tam o sırada Allah Celle Celaluhu bir terapi olsun diye bu sureyi gönderiyor. Biz senin göğsünü genişletmedik mi? İşte sana o çok ağır gelen yükü senden almadık mı? Yani Kur'an-ı Kerim'i göndererek böyle bir yol gösterdi Allah Celle Celaluhu. Göğsünü genişletti. Artık kendini daha iyi savunuyor. Her zaman her yerde dolu dolu, dobra dobra güzel Allah'ımızı anlatabiliyor. Kur'an-ı Kerim'i anlatabiliyor. Biz olsa darlanırız. Biz psikolojide bu işe işte sosyal anksiyete diyoruz, sosyal fobi diyoruz ve benzeri birçok problem olan insanlar var.
Onlar günlük hayatta dışarıya çıkmakta zorlanıyorlar. Ama güzel peygamberimiz hem dışarıya çıkıyor hem Mekke'deki ve çevredeki o 40 kabileye karşı bir yönüyle savaş ilan ediyor. Ama bunu en uygun bir şekilde, en kültürlü, en medeni bir şekilde onlarla diyaloğa geçiyor ve Allah Celle Celaluhu onun göğsünü genişletiyor. Ve o beline çok ağır gelen o yükü ondan alıyor. Bu insan için büyük bir mutluluk oluyor. Ve ümmeti Muhammed'in de böyle bütün hayatında bir zorluk dönemi olabilir. İnsanların ömürlerinin ilk yılları, işte çocukluk yıllarından sonra mesela lise öğrencilerinde %50'dir sosyal fobi. Üniversite öğrencilerinde %24'tür sosyal fobi. Ama normal toplumda %10'da %15'te sosyal fobik durumlar var. Ama burada güzel peygamberimizin göğsü genişlemiş, insanlarla çok güzel iletişim kurabiliyor, çok güzel diyaloğa geçiyor ve yani sosyolojinin canını okuyor diyelim. Gelmiş gelecek dünya tarihinin en sosyal insanı güzel peygamberimizdir.
Şimdi İsmail Hocam'ın da söylediği gibi sure senin kalbini açıp genişletmedik mi ile başlıyor. Yani burada kalbin genişlemesi, rahatlama, ferahlamaya bir işaret var. Ve bunun tam tersini düşündüğümüz zaman da demek ki bu ferahlama olmadan, kalp genişlemesi olmadan biz ciddi bir iş yapamayız. Peygamber Efendimizin geldiği dönem itibariyle İsmail Hocam özetledi. Her yönüyle bir sürü düşmanın, bir sürü sıkıntının kol gezdiği bir şey. Ve Peygamber Efendimiz de bundan önceki Duha suresinde şey yaptığımız gibi yetim doğdu, yetim büyüdü. Böyle bir sürü şeyle, dezavantajla doğup büyüyen bir insan. Ama ona rağmen Allah diyor senin kalbini açıp genişletmedik mi? Yani bu sureyle başlıyor, bir müjde veren sureyle, İnşirah suresiyle buna müjde vermek için Efendimiz'e vahiy iniyor ve o vahiydeki İnşirah suresindeki ilk ayet senin kalbini açıp genişletmedik mi? Demek ki bir şey anlatmak için, bir vazife yapmak için, önemli bir vazife yapmak için kalbin genişliği, geniş bir bakış açısı son derece şart. Bizim beynin çalışmasında default mode dediğimiz bir mod var. O mod birazcık daha geniş bir şekilde bakabilmeyi, çevreye, olaylara daha geniş nazarla ve sakin bir şekilde bakabilmeyi anlatan bir mod aynı zamanda. Şimdilerde moda akımlar var, işte biliyorsunuz meditasyon, yoga vesaire gibi akımlarla bu modun yakalanmasına çalışılıyor insanlar. Hem vücudun hem zihnin bir takım şeylerle, alıştırmalarla daha geniş düşünebilmesini sağlıyorlar. Neden bu? Çünkü yapılacak işleri daha iyi yapmak, günün içerisindeki sıkıntılardan kurtulmak, davranışlardaki ve düşüncelerdeki anormallikleri daha da düzeltmek için. Demek ki Peygamber Efendimiz'e Allah böyle bir lütufta bulunuyor, senin kalbini açıp genişletmedik mi? Psikolojik olarak da bize bakan yönü kalbimizin genişletmesinden, böyle Düşüncemizin berraklaşmasından sonra bir iş yapabiliriz. Bir işte başarılı olabiliriz. Çok şiddetli bir anksiyete sıkıntı yaşıyorsak, çok şiddetli bir sıkışma, depresyon yaşıyorsak bu verimimizi etkiler. Böyle bir şey varsa nasıl kolumuz bacağımız kırıldığı zaman gidip tedavi oluyorsak bunda da tedavi olmalıyız ve bu hastalığı genişletmeliyiz yolumuza sağlıklı bir şekilde devam etmek için. Sonra belini büken yükü üzerinden kaldırmadık mı kısmı. Yani böyle şiddetli bir şey var. Kalp açıklığı vermiş, bir düşünce berraklığı, bir genişlik vermiş ama aynı zamanda da belini büken yükü de üzerinden kaldırıyor. Hem çocukluktan itibaren, bebekten itibaren, o dezavantajlardan itibaren yükleri kaldıra kaldıra gidiyor. Peygamber Efendimiz daha peygamberlik gelmeden kafasını yoruyor bu dünyanın gidişatı, insanlığın gidişatı adına kendisini işte mağaraya gidip duaya, ibadete veriyor. Ne yapacağını bilmiyor, nasıl bir yol takip edeceğini bilmezken Allah ona yol gösteriyor. Ve belini büken bu yükü üzerinden kaldırıyor peygamberlikle birlikte ve daha sonra yeni yükler var. Onları da kaldırıyor. Yani peygamberliğini ilan ettikten sonra çevresindeki en yakın dostları ona düşman haline geliyor. Ve bu yükleri de kaldırıyor. Yavaş yavaş ona yardımcılar vererek, onun kalbini genişleterek üzerinden yükleri kaldırıyor ve hafifletiyor. Ve sonra senin şanını yüceltmedik mi? Onun şanını hem önceki kitaplarda bahsederek, kutsal kitaplarda bahsederek hem de ahirete kadar, kıyamete kadar onun şanını böyle her gün okunan ezanı Muhammedi gibi bütün semaya yayarak ve aynı zamanda Müslüman olan olmayan bütün alimlerin, bilim adamlarının söylediği gibi dünyada gelmiş geçmiş en muhteşem insan olduğunu herkesin haykırmasıyla onun şanı yüceltmiş Allah ve kıyamete kadar da yüce kalacak.
Evet kıymetli hocam devam ediyor. Hemen ayetlere devam edelim kaldığımız yerden. Senin şanını yükseltmedik mi demiştik. Bir sonraki ayet. Şüphesiz güçlükle beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten güçlükle beraber bir kolaylık vardır. İki ayet birbirine çok benzeyen arka arkaya geliyor. İsmail Hocam.
Evet. Burada senin şanını yüceltmedik mi diyor. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem şanı hep yücelmiştir böyle doğumundan vefatına kadar ve yücelmeye devam edecektir. Hatta burada Kevser suresinde inne şaniyeke huvel ebter. Yani Peygamber Efendimizin çocukları vefat edince, yani 7 çocuğunun 6 tanesini kendi eliyle defnetti. Burada Hazreti İbrahim, oğlu İbrahim, küçük İbrahim, Maria annemizin oğlu İbrahim vefat edince sonra müşrikler bir laf çıkardılar. İşte Muhammed'in soyu kesildi, o ebter oldu diye, soyu kesik oldu diye bir laf çıkardılar ve bunu yaymaya başladılar. Bu Peygamber Efendimiz'i çok rahatsız etti bu söz. Yani çok ağır bir Peygamber Efendimiz'in şanına bir laf geliyor. Sonra Allah Celle Celaluhu Kevser suresini gönderdi.
İnne şaniyeke muhakkak diyor, mutlaka, muhakkak ki senin şanın pek yücedir. Sana laf atanlar ebterdir diyor. O soyu kesik olanlar, onlar ebter olanlar sana laf atanlardır diyor. Yani gerçekten biz baktığımız zaman da Peygamber Efendimizin dostlarının şanı pek yüce. Şu anda da şanı yüce. Peygamber Efendimizin soyundan gelen insanlar. Peygamber Efendimizin soyu kesilmiyor orada tabi. Hazreti Fatıma annemizle beraber devam ediyor. Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin ve Ehli Beyt orada devam ediyor. Ve sayıları çok hızlı artıyor bunların. Ve belki de gelecekte dünya nüfusunun önemli bir kısmı Ehli Beyt olacak. Peygamber Efendimizin soyundan gelen insanlardan olacak. Biz bunu şu anda bilemiyoruz. Çünkü Avrupa'nın nüfusu bir bakıyorsun her 100 yıla bir böyle neredeyse 3'te 1 azalıyor, 4'te 1 azalıyor. Azalarak azalarak insanlar orada kediye ve diğer hayvanlara daha fazla bakıyorlar. Çocuklara bakmaktansa bazen ailede bir tane çocuk oluyor. O aile %50 azalacak demektir eğer bir tane çocuk olursa. Onun için güzel peygamberimizin namı şanı pek yücedir. Güzel Allah'ımızın her bir ismini en iyi o anlamıştır. Her sahada en zirvededir, en son noktadadır. Yine az önce okuduğunuz her zorluktan sonra bir kolaylık vardır diyor. Hayat böyle. Yani her zorluktan sonra mutlaka bir kolaylık oluyor. Allah Celle Celaluhu ümmet-i Muhammed'e çok merhametlidir. Bütün insanlara da merhametlidir. Yani her zorluktan sonra bir kolaylık var. Bunu bilmemiz lazım. Bir musibet geldiği zaman bu ilk anda biz şok oluyoruz ve hemen işte artık her şey çok kötü olacak gibi bakıyoruz olaya. Artık hep böyle gider, hep böyle. Oysa ayet var. Sadece kafirler Allah'tan ümidini keser diye. Yani mümin hiçbir zaman Allah'tan ümidini kesmez. Her zaman ümit doludur. Eğer zaten bütün ümit ışıklarımız sönerse biz depresyona giriyoruz. Her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Sonraki gelen ayet yine bunu destekliyor. Evet diyor, mutlaka ve mutlaka her zorluktan sonra bir kolaylık vardır. Güzel Peygamberimiz bunu izah ederken yani iki tane kolaylık bir zorluğa karşı galip gelir diyor. Bu ayeti izah ederken. Yani her zorluktan sonra bizim hayatımızda bir kolaylık gelecektir. Burada çok az sabretmemiz lazım. Bir musibete maruz kalsak, bir zulme maruz kalsak, yani insan çocukken etrafından bir darbe yiyebilir, yetişkinken darbe yiyebilir, sevdiklerinden de darbe yiyebilir. Toplumda olumsuz insanlar var, kötü insanlar var. Bütün İslam tarihinde böyle kötü insanlar olmuştur. Burada Necip Fazıl'ın güzel bir sözü var. Düşmanım hızımdır diyor. Bazen insanlara böyle zulmedildiği zaman o insanların böyle ufku açılıyor. Yani mesela Hitler döneminde zulmedilmiş Yahudilere. Burada bir araştırma yapılmış. %86'sı çok güçlenmiş Yahudilerin. O zulüm gören Yahudiler. Hatta onun çocukları da çok güçlenmiş. Hatta onun torunları da çok güçlenmiş. Hatta dünya Nobel ödüllerinin %50'sini bu zulme uğrayan Yahudiler güçlendiği için almışlar.
Geriye kalan %14'ü tamamen kaybetmemiş. Onlar da bir miktar zarar görmüşler. Yani hepsi yok olmamış, ölmemiş. %86'sı çok güçlenmiş. Geriye kalan %14'ü bir miktar zarar görmüş. Ama genel olarak baktığımız zaman yediğimiz her bir darbenin bizi güçlendirmesi lazım. Çünkü biz Allah'a güveniyoruz, Allah'a dayanıyoruz. Hasbunallah ve nimel vekil diyoruz. Ona dayanıyoruz. Bunu bildiğimiz zaman her zorluktan sonra mutlaka bir kolaylık vardır diye düşünüyorum.
Evet, İsmail Hocam'ın söylediği gibi bu dünyada zorluklar ve kolaylıklar bir döngü içinde birbirini takip ediyor. Ve her zorluğun yanında da bir kolaylık ve bir güzellik var. Bu şeye benziyor bir bakıma. Yani <clears throat> kas güçlendirmek için antrenman yapıyor çevremizdeki insanlar, görürüz. Belki kendimiz de yapıyoruz zaman zaman. O yapılan antrenmanlar bazen acı veren, sıkıntı veren antrenmanlar oluyor. Ama sonunda bizi güçlendiriyorlar. Kaslarımız güçleniyor ve sonraki hareketleri daha kolay yapıyoruz. Yani aynı şekilde yaşadığımız travmalar, sıkıntılar da bizi ruhen güçlendiriyor, beynimizi güçlendiriyor ve daha sonraki travmaları daha kolay bir şekilde, zorlukları kolay bir şekilde atlatmamızı sağlıyor. İki defa Allah zikrediyor. Demek ki zorlukla beraber bir kolaylık vardır diyor. Hemen ardından yine evet doğrusu her güçlüğün yanında bir kolaylık vardır diyor. Yani bu kesin, Allah söylediyse bu kesin yani. Yaşadığımız bir zorluk, bir sıkıntı varsa onun içerisinde bizim görebildiğimiz veya göremediğimiz kolaylıklar ve şeyler de var. Rahmetler de gizli. Bunu ya hemen görebiliyoruz ya daha sonra geçtikten sonra açığa çıkabiliyor. Travma yaşayan kişilerde de İsmail Hocam'ın söylediği gibi yapılan büyük araştırmalar var. Yaşadıkları travma esnasında bir yıkıntıya, sıkıntıya maruz kalıyorlar. Epey zorluk çekiyorlar insanlar. Fakat sonra bu travmaları atlatabilen kişiler, sağlıklı bir şekilde atlatabilen kişiler güçlü oluyorlar. Bütün dünyada da böyle. Yani en son gördüğümüz yaygın örneklerden bir tanesi işte Yahudilerin o Hitler zamanında İkinci Dünya Savaşı sırasında uygulanan zulümle birlikte bir şiddetli zulme maruz kalmaları. Ama milyonlarcası vefat ediyor, ölüyor. Ama hayatta kalanlar çok daha güçlü oluyor. Dünyadaki ekonomik düzene ve bilimsel düzene şu anda Yahudiler hakim ve onu da büyük oranda bu İkinci Dünya Savaşı'ndaki o maruz kaldıkları zulme şeyler, borçlular. Yani aynı zamanda onları güçlendirmiş. Biz de böyle kendi şahsi hayatımıza da bir zorluğa, bir sıkıntıya maruz kaldığımız zaman daha sonra güçlenerek çıkıyoruz. Sağlıklı bir şekilde atlatabilirsek. Sonrasında da o halde önemli bir işi bitirince hemen diğerine koyul diyor Allah. Ve yalnız Rabbine yönel. Biz insanlar çalışarak dinleniriz. Boş boş oturmak ruhsal yönden çok zararlı bir durumdur. Yani emeklilik dediğimiz bir kavram var bizde. Çevremizde görürsünüz, emekli olan insanlar çok çabuk yaşlanırlar. Yanlış bir inanç, emeklilik boş boş durmak gibi algılanıyor ülkemizde ve emekli olunca birden hem fiziksel hem ruhsal hastalıklar geliyor. Çok çabuk bir şekilde yaşlanıyor ve çöküyor insanlar. Beyin melekelerinin kaybına sebebiyet verir boş boş oturmak. Yani çevrenizde kolu bacağı kırılan insanlar vardır, görmüşsünüzdür. Alçıya alınır. Alçıya alındığı zaman böyle 3-4 hafta sonra orada kas kitlesi yarıya düşer.
Yani incelir, kol, bacak çok ince hale gelir. Aynı şekilde bu neden ince hale geliyor? Çünkü çalışmadığı için. Kas çalışmadığı zaman incelir. Beyin de aynı şekilde çalışmadığı zaman incelir ve zayıflar. Alzheimer hastalığına davetiye çıkarırız. Yani düşünmediğimiz zaman, bir iş yapmadığımız zaman, beynimizi çalıştırmadığımız zaman Alzheimer gibi demans, bunama hastalıklarına, psikolojik hastalıklara davetiye çıkarırız. Burada bahsedilen yalnız Allah'a yönelme de Yusuf suresinde sık sık konuştuğumuz gibi bahsedilen ihlasla alakalı olabilir gibi geliyor bana. Ona yönelen başkasından gelecek zarardan emin olur. Ona yönelen gereksiz insanlara gereksiz kulluk ve yalakalık yapmaz. Sadece Allah'a kulluk yapar ve özgürleşir aslında. Yani bu sure toplam şey açısından bütün ayetleri ele alındığı zaman ruhsal sağlık için ve gerçek özgürlük için yapılması gerekenleri sanki bize özetleyen bir sure gibi.
İsmail Hocam, şimdi tabii Hüseyin Hocam son iki ayeti de yorumlamış oldular. Size de ben seslendirmiş olayım. Öyleyse bir işi bitirince diğerine koyul, ancak Rabbine yönel ve yalvar buyuruyor İnşirah Suresinin son iki ayeti.
Şimdi insan beyninin bir özelliği var. Boş kaldığı zaman kendine öğütüyor. Kendi kendine zarar veriyor. Yani bir işi bitirdiğimiz zaman başka bir işe yönelmemiz lazım. Bir işi bitirdiğimiz zaman başka bir işe yönelmemiz lazım. Bunu yaptığımız zaman hep terakki oluyor. Hep yükselme oluyor. Beyin sağlığımızı en güzel koruyan şey bu. Yani beynimizde işte bir sürü hormonlar var, bir sürü bölgeler var, bir sürü hormon salgılıyor. Ama böyle olduğu zaman biz hep meşgul olduğumuz zaman hep mutlu oluyoruz. Bazen dünyanın en mutlu insanları bir fabrika işçisi oluyor. Gündüz çalışıyor, geliyor eve, çok yorgun. Yani yediği yemekten çok büyük bir lezzet alıyor. Yattığı zaman, uyuduğu zaman çok büyük bir lezzet alıyor o uykudan. Yani ve mutlu oluyor eğer o işe pozitif bakabilirse. Onun için birçok psikolojik problem var. İnsan boşta kaldığı zaman bu psikolojik problemler ortaya çıkıyor. Şimdi boş kalmış düşünüyor. Lüzumsuz bir şeyi düşünüyor. Bu mu önemli, bu mu önemli? Bu mu şöyle, bu mu böyle diye. Yani hep kendisine zarar veriyor. İşte obsesyonlar başlıyor, takıntı hastalıkları başlıyor. İnsan böyle hani eline bir tane iğne almış, bir çuvaldız almış veya bir hançer almış. Sürekli beynine batırıyor, sürekli beynine batırıyor. Böyle bir durum oluşuyor. İşte el yıkama hastalığı başlıyor. Sonra simetri takıntısı başlıyor. Başka bir şey başlıyor. Ama şu anda düşünse ve en önemli iş neyse bununla meşgullense daha faydalı olacak. Şimdi bir araştırma yapıyorlar. Dünyada en uzun ömürlü insanlar Japonya'da yaşıyor. Son yılların en uzun ömürlü insanlar. O Japonya'ya varıp o araştırmayı devam ettiriyor. En uzun ömürlü insanlar hangi şehirde yaşıyor diye. O şehrin özelliğine bakıyor. Yani yemek tabakları biraz küçük. Özelliğin bir tanesi bu. Bir de insanların 10 tane böyle hobisi var. Kağıda yazmışlar, böyle eve asmışlar. Yani boş kaldığı zaman bir şeyle dolduruyor kendisini. Yani bunu şu anda en güzel bu ayetten faydalanan Japonlar. Ya bakıyor adam mesela işte bir yürüyüş yapayım diyor. Boş kaldığı zaman yürüyüş yapıyor. Daha sonra bir spor yapayım, müzik dinleyeyim diyor. Müzik dinliyor.
Bir çalışma yapıyor, kitap okuyor. Dünyada yine en çok okunan ülkeler İngiltere, Amerika, Japonya ve Rusya. Bu dört ülke en çok kitap okuyan ülkeler. Böyle yani hiç olmadı. Mesela gece 1'de 2'de boş kaldı ya komik videoları izleyeyim diyor. Ama orada kafasını dağıtıyor. Çünkü lüzumsuz bir şeyi, takıldığı bir yere, beyin bir yere takılıyor. Sürekli onu araştırırsa bu problem oluyor. Bundan sonraki ayet ise son ayet, işte yani yalnız Rabbine yönel diye. Burada bize bir yol gösteriyor. Yani her şeye bu, yani bu hobilerin daha da ötesinde yani bir üst bir şey var. Hani hep Rabbine yönel. Yani biz Rabbimiz kimdir? Allah'tır. Allah Celle Celaluhu'nun işte 99 esması var. İşte yine daha fazla Kur'an-ı Kerim'de 150 civarında esma var. Cevşen'de 1001 tane esma var. Yani hep Rabbine yönel. İşte Rabbini an, Rabbinle ilgili araştırmalar yap. Yani esmalarla ilgili yani kitaplar okunabilir. Her esmaya farklı bakılabilir. Hep Rabbimize yöneldiğimiz zaman bizim problemlerimizi unutuyoruz. Bu dünyadaki bu küçük problemler çok küçük kalıyor. İşte uzayda 6 trilyon, 7 trilyon galaksi var. Son araştırmalara göre işte 6-7 trilyon galaksi var diyor. Daha eskiden 200 milyar civarında galaksi var diyorlardı. İşte bunun bir tanesi Samanyolu galaksisi. Samanyolu galaksisinde güneş büyüklüğünde 200 milyar yıldız var. Güneş dünyamızdan 1 milyon 300 bin kez büyük. İşte dünya bir toz zerresi kadar bir yer. Bu küçük dünyadaki küçük problemler bizim psikolojimizi bozmaması lazım. Yani dünyaya gelen herkes doğuyor, büyüyor, ölüyor, gidiyor yani. Baki bir alem var. Ebedi mutlu olacağımız bir alem var. İşte hep Rabbine yönelenler hep kazanıyor. Ana fikir bu ayette diye düşünüyorum ben. Hep Rabbimize yönelmemiz lazım. İşte Allah Celle Celaluhu'nun merhameti sonsuzdur. Bunu bilmemiz lazım. Güzel Allah'ımıza en güzel yönelen güzel peygamberimizdir. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerde şöyle geçer. Yani işte Süleyman ne iyi bir kuldur. Hep Rabbine yönelirdi der. Mesela Sad suresinde böyle geçer. Sonra Hazreti Davud ne güzel bir kuldur. Hep Rabbine yönelirdi der böyle. Bizim de bunu yapmamız lazım. Yani insanlar içerisinde en güzel Rabbine yönelen, Rabbi ile irtibat kuran, Allah Celle Celaluhu diyaloğu olan, diyalog derken burada da dua eden, iletişimi olan, hani gündüz halkla beraber, halkın içinde hakla beraber olacağız. Gecede de halvet, yani Allah Celle Celaluhu hakiki sevgili olan Allah Celle Celaluhu beraber olacağız. Hani Rabiatul Adeviye çok güzel bir şey söylüyor. İşte Allah'ım diyor gece oldu, herkes sevgilisinin yanına gitti. Benim sevgilim sensin diyor. Sana geldim Allah'ım diyor. Orada Allah'a dua ediyor. Allah Celle Celaluhu iletişimi iyi oluyor. Böyle birisi yani sevgi açlığı yaşamaz. Sevgi dilenciliği yaşamaz. Çünkü Allah Habibtir, veduttur. Veduttur. Bütün kullarını çok sever ve sevilmeye en layık olan Allah'tır. Böyle her bir esmaya yönelmemiz ve her bir esma sonsuz bir hazine hükmünde.
Evet, teşekkür ediyoruz. İnşirah, açılmak, genişlemek, sevinmek anlamlarına geliyordu ve bu bölümde İnşirah suresini psikolojik açıdan değerlendirmeye çalıştık, konuşmaya çalıştık, tahlil etmeye çalıştık. Çok teşekkür ediyoruz. İsmail Hocam ve Hüseyin Hocam, sizlere teker teker ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Kıymetli dostlar, bugün de programın sonuna geldik. Bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde yeni bir sure ile inşallah birlikte olmayı ümit ediyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Allah'a emanet olunuz.
اقرأ اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Kur'an'a Psikolojik Bakış.
Hazırlayan ve sunanlar Psikiyatrist Hüseyin Günay, Psikolog İsmail Kılınç ve Yakup Tutum.